Şimdi Demirci'nin Örücüler Köyü'nden meşhur Umar amca. Sana köyde ne diyorlar Umar amca? Koca Umar derler değil mi sana?
Ha, Koca Umar. Ömer Gökbaş benim soyadım.
Ama sana köyde Ömer Gökbaş demezler.
Demezler tabii.
Koca Umar derler değil mi?
Ha, zaten Umar bir benim oğlum var, bir de torunum var. Yani.
Senin kızın mı?
Bu benim kızım. Bu ikinci kızım.
Tamam. Sen beni nasıl tanıyorsun Umar amca?
Sadık'la Hüseyin'in
oğlu Sadık.
Sadık da var ya, Sadık amcayı da biliyorum ben.
Dedemi.
Ha?
Sen bizim tarlalara gelir miydin?
Gelmez olur mu ya?
Ne yapıyordun bizim tarlada?
Orak, kosa.
Sizin köylüler çok güzel biçer değil mi?
Aa, ben Kaynulu İbrahim tarafları, Gazella tarafları.
Evet.
Bunları hep biliyorum yani böyle.
Ben sana ne getirdim orak biçerken?
Bilemeyecek.
Ayran getiriyordum ya, ayran.
Oho!
Sen ne diyorsun bana?
Zehra, Zehra mıydı o birinin adı değil mi?
Zehra küçüğün adı.
Ha, nerede biliyor?
Ama en çok ben...
Unuttum.
Senin yaş kaç şu anda?
Şimdi Sadık, ben biraz yaşlı gitmişim. Benim Demirli Ali vardı ya bizim köyde.
Evet.
Onunla birmişiz biz. Ben onun yaşındayım. Ama ne kadardır?
85 vardır değil mi?
Vardır. Garanti.
Ben Umar amcaya bu Ovcular Köyü ya da Örücüler deriz. Biz de Ovcular diyoruz.
Evet.
Sabah da erkenden gelirlerdi, kosan dikerlerdi. Hiç saate bakmazlardı, tembellik bilmezlerdi buncağızlar. Babam bunları çok severdi.
Ya.
Sıcakta ben bunlara ayran da açırdım.
Sen o zaman çocuk musun?
Çocuktum ben, daha 10-15 yaşlarındaydım. Umar amca pazar günü beni görürdü, "Sadık, ayran getir oğlum" diye bana şey yapardı.
Şey ne oldu Sadık?
Amcam mı?
Ahmet nasıl oldu?
Amcam şu anda Balıkesir'de, oğlunun yanına gitti.
Oraya mı gitti? Öyledir yani, ben ne yapacağım?
Sizin köy yıllar önce çok güzeldi.
Evet.
40 sene önce eski caminin olduğu yerde havuz vardı, söğüt ağacı vardı değil mi Umar amca?
Var, var.
Biz bayram namazına gelirdik.
Oraya gelirdiniz.
Çıkınca her evden bir sini yemek gelirdi.
Evet.
Yemekler yenirdi, sohbetler edilirdi.
Evet, aynısı.
Oradan komşular, Kirli'nin Süleyman amca gelirdi, değil mi?
Rahmetli çok.
Çok hoş sohbet bir insandı, kalender bir insandı.
Biz orada.
Bak bizden o 2 yaş mı, 3 yaş mı büyük. O kadın da hala yaşıyor şimdi.
Maşallah, iyi ya.
Vallahi bak yaşıyor.
Ya Umar amca, sizin nesil çok iyiydi ya. Sizin köy o zamanlar çok iyiydi.
Ama
ne insanlar var. Selim dayılar vardı, Hacı Kerimler vardı. Çakırlar, Mehmet amcalar, Mustafa amcalar. Hep onlar bizim tarlalara orak biçmeye geldiler.
Çok, çok, çok geldik, çok.
Çocukluğumuz güzel geçti oralarda be.
Çok. Ben seni vallahi daha orada zannediyordum. Daha ileride açık.
Nerede?
İşte o kendi köy şehrinizin kucaklarında oturuyor zannediyorum ben de. Meğersem sen oralarda gitmişsin.
Ben eski sanayide oturuyorum ya. Bahçe Mahallesi'nde.
Sen orada mı oturuyorsun?
Sema Camii'nin kıyına yakınsınız siz, değil mi?
Nerede?
Sema Camii'de.
Evet, evet, evet. Onun üstünde amcam oturuyor.
Ha.
Arkasında biz oturuyoruz.
Oraya yeni bir bina daha yapılmış ya, gari kimler?
Oraya Baba Yiğit yapıyor. Mehmet Baba Yiğit yapıyor oraya.
Mehmet Baba Yiğit mi yapıyor?
He. Biz Çilingir'len evinin arkasındayız.
Evet.
Ahmet abinin evinin arkasındayız biz. Ben Umar amcayı 3-4 sene önce Demirci'de çok gördüm. Bu sizin kız var ya, Cemile Daşdelen.
Evet.
Onun evinde de kaldı herhalde. Hep oralarda gezerdi Umar amca.
Hala duruyorum daha oralarda. Şimdi saat benim üç kızım var.
Evet.
Üç de oğlum var. Eşime sordum. Böyle böyle diyorlar dedim. Sen ne dersin dedim. Ben dedi hiçbir şeycik demem. Sen ne dersen aynısını tetbik et dedi. Ben oradayım dedi.
Evet.
Biz gari bunlara taksim ettik arazimizdeki neyimiz varsa elimizde avucumuzda.
Ne güzel işte.
Evet.
Onları teslim ettik. Bunlar da bizim babamız, anamız diye geliyorlar, bana böyle ziyaret ediyorlar, bakıyorlar, öyle öyle.
Ne mutlu sana işte. Hayırlı evlatların varmış Ömer amca. Allah böyle hayırlı evlat herkese nasip etmiyor.
Cümleye, cümleye.
Mal başında kavga ediyor insanlar. Anneye babaya küsüyorlar, kardeşlere küsüyorlar.
Çok, çok öyle çok.
Ölümlü dünya.
Dünya böyle.
Yarın ne olacağımız belli değil.
Belli değil, belli değil Sadıçım.
Sen şimdi o günleri hatırlıyor musun Ömer amca?
Ha?
Bizim tarlaya geldiğin günleri hatırlıyor musun?
Ya hatırlamaz olur mu ben? Orada şey vardı. Bizim kabirin yine yakın. Dilimin ucuna geldi diyemedim ama. Neyse, adını diyemeyeceğim. Ben hepsini tanırım sadece. Hala sizin tarlalara yakın alt yanınızda benim de vardı yerim. Meyrem vardı orada.
Kara Meryem.
Kara Meryem'in az üstünde de benim de vardı yerim.
Ya.
Biliyorum onları, biliyorsunuz.
O Meryem babası rahmetli ne koyun giderdi oralarda. Hamid amca.
Evet. Hamid amca burada öldü gayrı o.
Evet.
Hanımı da öldü buralarda. İşte böyle dünyanın işi Sadıçım.
Ya Allah hepimize hayırlı, sağlıklı, huzurlu ömür versin.
Senin de anan baban gitmiştir gayrı.
Benim annem 21 Kasım'da vefat etti.
Evet.
Babam 2003 yılında vefat etti.
Evet.
İşte rahmetli babam son zamanlarda biraz rahatsızlandı.
Senin eşin ismi neydi?
Benim eşim ismi Alper'di.
Ha, onu bilemeyeceğim. Onu bilemem. Ya, kızlardan biliyordum.
Benim ablam var, Sıdıka, Lütfiye var, kız kardeşim var, Zehra Bafra'da.
Öyledir.
Ama onlar tabii sizin köyün çoğunu bilirler.
Bilirler, onlar bilirler.
Siz de bilirsiniz bizim çocukları, tarlaları bilirsiniz, çok geldiniz.
Biliyorum. Şimdi buraya geldiğimizde yukarı Kaş'a çıkar.
Heh.
Kaş'ta yeriniz vardı. O Kaş'a kadar giderdik oraya.
Şunu sonra içeyim ben.
Tamam.
Şeyde, Kırbaşı'nda.
Kırbaşı'nda, tamam.
Rahmetli dedem, babam Kırbaşı'ndan öküzlerle sap getirirdi.
Ha.
Öküz arabasında.
Evet.
Ben onları hatırlıyorum çocukluğumda.
Başka yoktu.
Tamam. Sonra beygirle düven sürmeye başladılar.
Tabii.
Sonra kara patos çıktı.
Kara patos.
Sonra normal patos çıktı. Biçer döver çıktı.
İşte
Teknoloji ilerledi.
Remzi'nin Ahmet filan garip patos, şey, motorlarla başladı.
Evet.
Biliyorum Sadıcığım, o cirimin insanın hepsini biliyorum aşağı yukarı.
Cem, o çevreyi bilirsin tabii.
Bilemem. Şimdi görsem bilemem. Bazen bizim Mahmutlar'daki insanlardan bazı, çoğu beni biliyorlar. Rahat rahat biliyorlar.
E sen koca olmadı biliyorlardı canım.
Ama biliyorlar.
Şimdi Gökçeler Ali amca da öldü biliyorsun.
Öldü, öldü. Gökçe Ali amca da öldü. Bir de ondan Ahmetleri vardı. Bu yandan da o hallarda ya, onun nerede?
Ahmet oğlu var onun. Sahilde yaşıyor.
Ahmet işte onun
Hüseyin onun şu anda orada. Hüseyin oğlu.
Sen benim komşum.
Ha, komşun, evet.
İşte Cemile ile bir o.
Evet.
Cemile'nin burada senin dediğin insanlar komşunun yapıyor.
Abla, bu ev senin mi?
Bu ev benim Burada kalıyor.
Ha, köye gelince burada kalıyor. Ha, yazları.
Yazları değil. Düğün bayram oluyor, bir şeyler oluyor.
Ha, bugün Hasan şeyin, Özder'in bayram şey, düğünü var. Ona geldin.
Ona geldik, hem de babama bakam dedik. İşte bir ay anneme bakam dedik.
İyi olmuş, iyi olmuş.
Sıra bizim olduğu için. Sırayla bakacağız bir ay.
Çok iyi. Ama Ömer amcayı ben iyi gördüm ya. Uzun zamandır görmüyordum ben Ömer amcayı.
Görmüyorum.
Babama zaten 3-4 senedir bakıyoruz da kardeşçek bir ay.
Evet.
Şimdi ablam dedi, ben dedi rahatsız oldum gari, yapamayacağım. Anlaşam beraber bakam dedi. Tamam dedik.
İyi olmuş, iyi olmuş. Umar amca, Allah'ım sana sağlıklı, huzurlu ömür nasip etsin inşallah.
Cümlemize hayırlı.
Ben seni gördüğüme çok mutlu oldum vallahi. Hep var ya, seninle karşılaşınca o çocukluk günlerimi hatırladım.
İyi olsun.
O güzel günleri hatırladım.
Çok, sizin Ahmet amcanla falan biz çocukluk kuramız geçti.
Ya sizin köyden, Çanakçı'dan, Mahmutlar'dan hep bizim oraya orak biçmeye gelirlerdi.
Evet.
Büyük odun getirirlerdi, biz bostan verirdik.
Evet,
Şimdi doğru. Annemin kıyına girem mi? Orada Gidelim mi?
Girem, hadi.
Gel baba.
Ha?
Annemin kıyına gireceğiz beraber.